Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, nasıl e, neyse Trir karakteri yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. E, bayağıdır böyle sesli video çekmiyordum. Şimdi bir çekeyim dedim. Arkadaşlar şimdi e, Flipaclip uygulamanız varsa ona girin. Arkadaşlar burada artı şeyi var. Tıklayın. Ee, burada şey var. Buraya isim vermeden olmuyor. Böyle kafadan böyle bir şeyler yapın. Create Project deyin. Sonra arkadaşlar bakın bu tarafta cetvel şey var. Oraya tıkladığınızda burada yuvarlak şey var. Ee, sonra bunu böyle çizeceksiniz. Bakın. Bakınız. Bu şekilde. Sonra gözleri yapmak için bakın. Şurada şu şekilde bir buton var. Ona tıklayın. Sonra böyle yapın. Seçin. Burada kopyala var. Tıklayın. Burada da böyle bir şey var. Bakın bundan iki tane oldu. Bunu küçülteceksiniz arkadaşlar. Ve buraya ekleyin. Sonra bakın yine aynı şey. Sonra bu gözü böyle alın. Kopyalayın, yapıştırın. Bakın yanına ekleyin. Evet. Ekledik mi? Şimdi buraya göz çizeceğiz. Göz. Arkadaşlar şimdi ilk önce şu kaleme gelin. Şuradan şöyle bir yapın ama kalınlığını da ayarlayın arkadaşlar. Burada kalınlığını iki yapsanız olur böyle çizerken. Bakayım olmuş mu? Bir dakika şöyle bir. Aa, sekiz yapmışız. iki yapacağım ben. iki. Burada aynen bakın. Burada yaparken şöyle iki yapın arkadaşlar. Bir dakika. Sonra burada da aynı şeyi yapıyoruz. Evet, böyle bir şeyler oluştu. Sonra arkadaşlar buradan şurada bir şey var. Bir dakika ya. Şöyle bir şey var. Oraya tıklıyoruz. Sonra e, onun üzerine bir daha tıklıyoruz. Böyle bir ekran oluşuyor. Şurada renk kısmı var. Oraya grimsi bir şey, şöyle bir şey yapın arkadaşlar. Sonra şöyle gidin. Buraya böyle tıklayın arkadaşlar. Bakın öyle bir şey oluştu arkadaşlar. Şimdi şur şuraya e, şöyle bir şey yapın. Böyle bir şeyler. Bu arada arkadaşlar gözü böyle düzgün çizemediyseniz, iyi çizemediyseniz e, şurada geri tuşu var. Oraya tıklayabilirsiniz. Yani bir şeyleri düzgün çizemediyseniz bakın geriye, yanlış yere. Mesela bu şekilde çizdiniz. E silince de beyaza boyamıyor. Buralar siliniyor. E bakın buraya geriye tıklayınca oralar siliniyor.
Bir dakika. Bir dakika ya. Şöyle. Bakın bir şeylere benziyor artık. Cetvele tıklayın yine. Buradan düzü seçin. Düz. Ağızı yapacağız şimdi. Bir dakika. Bakın. Ağız. Arkadaşlar mesela saçı böyle çizmek istemiyorsanız, böyle saç zor geliyorsa, mesela siz böyle havalı bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama mesela böyle yukarı saç falan olmuyor. Ee, burada e, bakın şurada üçlü noktalar var şu üstte, hemen sağ üstte. Sonra oradan oraya tıklayıp add image var. Reklam çıktı. Orayı kesemediysem, abi orayı durdurtamadıysam e, keserim ben orayı montajdan, montajla keserim. Arkadaşlar burada mesela saçlar falan var. Bakın burada saçlar var arkadaşlar. Burada benim saçım var bakın. Veya başka saç istiyorsanız çıkın. Google'a girin. Buraya Avatar yazın arkadaşlar. Bakın Avatar yazın arkadaşlar. Sonra en üsttekine Avatar, avatar, işte böyle şeyler var. Arkadaşlar burada bakın burada bu yere tıklayın arkadaşlar. Ciharaton öyle bir şey yazıyor. Burada e, şu tarafta saç bölümü var. Saçın, saç bölümüne tıklayın. Bakın arkadaşlar burada da bir sürü saç var. Hatta bakın M T G H Meraklı T V'nin saçı da var galiba burada. Pixel Bey'in de var galiba burada saçı. Galiba benim bir tane arkadaşımın saçı da bu. Burada. İşte buradan da saçlar seçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, e, evet buradaki saçları indirmek için e, böyle bas yok basılı tutmayın da. Aynen basılı tutun, basılı. Basılı tutun. Burada resmi indir var. Resmi indir tıkladığınızda Ee, şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Download kısmında, download kısmında bakın. Ben mesela o arkadaşımın saçını, işte o arkadaşımın saçıydı galiba. O saçı indirdim. Kitaplıktan bakın burada hani böyle şey olunca hmm, böyle intro yapınca download kısmında oluyor ya intro. Mesela bakın benim ne hissettirdi introm. Bakın ben bakın indirdiğiniz şey burada olacak. Mesela ben arkadaşımın saçını oradan indirmiştim. Bakın burada. Download kısmında. Oradan da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hatta hızlıca göstereyim. Karakter yaparken öyle yapabilirsiniz. Ee, neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu kadardı. Kanalıma abone olup bu videoya like atabilirsiniz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.